İki kişi var. Birisi yerden bir tutam ot koparıyor. Bunun üzerine Abdullah ona dedi ki, ey Ahmet, bu otu koparmakla sen 5 tane zarar elde ettin. Çok enteresan değil mi? Bir ot koparmaktan ne olacak? Bakın arkadaşlar, bunları okuyacağız ki realiteye gelelim. Fıtratımıza geri gelelim. Bunlar bizim önderlerimiz. Bir tutam ot kopardı ve 5 tane zarara uğradı. 5 maddede zarar etti. 1. Kalbini Allah'ı tesbih etmekten alıkoydun. O esnada onu düşündün, ondan uğraştın, çektin, kopardın. O anda Allah'tan gafil idin. Allah'ı unuttun o anda. Birinci zarar. İmam Gazali ne diyor rahimehullah? Bir insan nefes verirken Allah dese, nefesi alırken Allah'ı unutsa, o an Allah'ı zikretmese nefesi alırken, nasıl ki yumurtanın beyazı yumurtanın sarısını kaplamıştır. Aynen diyor şeytan diyor o şekilde insanı kaplar diyor. İşte bu zaman böyle bir zaman. Şunu bileceğiz. Ben bu meclislerden, ilim okumaktan, kitap okumaktan, camiden, cemaatten, teşkilattan, çalışmalardan bir an bile uzak kalsam derhal şeytan beni kaplamıştır. Ve bana bozuk fikirler sunmaktadır. Ne demiş İmam Şafii, Muhammed İdris rahimehullah? Sufilerden çok önemli bir mesele öğrendim. Ne o? Zaman aynı bir kılıç gibidir. Sen onu değerlendirmezsen, sen onu kesmezsen o seni keser. İşte bir insan Allah'tan, cihattan, teşkilattan, camiden, zikirden, sohbetten bir an bile boş kalsa zarardadır. Şeytan ona musallat olmuştur. Böyle düşüneceğiz. Telefonu eline aldın. Ne kadar? Yarım saat. Yarım saat zarar ettin. Yarım saat şeytan sana musallat oldu. Yanlış fikirler sana verdi. Kalbinden yanlış yanlış düşünceler geçti. Maneviyatın gitti, azaldı. Almış olduğun namazdaki feyiz gitti. Öyle düşüneceğiz. 2. Nefsini Allah'ın zikrinden başka bir şeyle meşgul olmaya alıştırdın. Çok enteresan bak. Allah'a zikrediyor sürekli. Allah, Allah, la ilahe illallah, estağfirullah. Ve o esnada bir işle meşgul oldun ve kendini boş işle uğraşmaya alıştırdın. Bir ot koparıyor ha. Biz günde kaç saat telefona bakıyoruz? WhatsApp'a bakıyoruz. Insta'ya bakıyoruz. Facebook'a bakıyoruz. TikTok'a bakıyoruz. YouTube'a 5. Her birine bakıyoruz. Ondan sonra farklı app'ler var. Tamam da kardeşim, hani biz Allah'ı seviyorduk. Kur'an okuyor mu? Okumuyorum. Ne olacak o zaman? O zaman ben tamamen kendimi demek ki boş işi bırak. Zarara alıştırmışım ben kendimi. Bakın boş işle uğraşmak neyin göstergesidir? Allahu Teala'nın kulundan yüz çevirdiğinin alametidir. Bir Müslüman genç boş işle uğraşması Allahu Teala'nın kendisinden yüz çevirdiğinin alametidir. Ya. Ve düşünün ki biz zarar ile meşgul oluyoruz. 3. Böyle yapmakla başkalarına kötü örnek oldun. Sen bir Müslüman gençsin, pırıl pırıl. Birisi sana hakaret ediyor yolda. Olabilir, Almanya'da yaşıyoruz. Biz her gün yaşıyoruz böyle olayı. Hemen bas! Yapmayacağız. Tamam, olabilir. Tebessüm et, ona anlat, nasihat et. Ki senin farklı olduğunu görsün.
Belki o kişinin hidayetine vesile olursun amelinle. Böyle yapmaya gayret edelim. 4. O otu Allah'ı tesbih etmekten alıkoydun. Çünkü her şey Allah'ı zikredicidir biliyorsunuz. Biz sadece onun zikrini duymuyoruz. Ama duyan insanlar da var. 5. Kıyamet günü Allah'a kendi aleyhinde bir delil oluşturdun. Allah'a hesap vereceksin ahirette. Her ne yapıyorsak hesabını vereceğiz. Her helalin hesabı var, haramın azabı var.